L ve M çözeltileri ile aşağıdaki deneyler yapılıyor. Birinci deney, K çözeltisi içine mavi turnusol kağıdı daldırıldığında turnusol kağıdının rengi kırmızı oluyor. İkinci deney, L ve M çözeltileri bir kap içinde karıştırıldığında kapta tuz ve su oluşuyor. Üçüncü deney, M çözeltisinin içine aynı büyüklükte metal ve cam parçaları atılıyor. Bir süre sonra metalin aşındığı, camda ise bir değişme olmadığı gözleniyor. Buna göre KLM çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. K çözeltisi içine mavi turnusol kağıdı daldırıldığında turnusol kağıdının rengi kırmızı oluyorsa K çözeltisi asittir diyebiliriz. İkinci deney, L ve M çözeltileri bir kap içinde karıştırıldığında kapta tuz ve su oluşuyor. L ve M çözeltileri için asit ve baz olduğunu söyleyebiliriz. Asit ve baz kimyasal tepkime sonucunda nötralleşir ve tuz ve su oluşur. Üçüncü deney, M çözeltisinin içine aynı büyüklükte metal ve cam parçaları atılıyor. Bir süre sonra metalin aşındığı, camda ise bir değişme olmadığı gözleniyor. Evet, buna baktığımız zaman M'nin asit olduğunu söyleyebiliriz. Metalin aşındığı durumu asit ile tepkimeye girdiğinde aşınır. Camda ise herhangi bir değişme gözlenmez. M için asit olduğunu söyleyebiliriz. Yani K ve M asittir. Şıkları incelediğimizde A'da asit, M tuzlu su, çamaşır suyu değil. Evet, C'de sirke asittir, alabiliriz. Turşu suyu asittir, doğru. Sabunlu su bazdır. L'yi de sabunlu su olarak aldığımızda bize olabilir ihtimali sormuştu. K ve M'nin kesinlikle asit olduğunu biliyoruz. C şıkkı bunu sağlar. Doğru seçeneğimiz C olacak.